Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nedim. Bugün sizlerle birlikte nasıl Tlauncher indirilir bunu göstereceğim. İlk başta Google arama motoruna geliyoruz ve Tlauncher yazıyoruz böyle. Ve sonra da en üstte tıkana tıklıyoruz. Buradan ben Türkçe yapıyorum. Ve burada T L'yi indirin yazıyor. Buraya tıklıyoruz ve buradan da bize gösteriyor Windows, sonra iOS, Linux diye. Ben yani pencereler yani Windows kullandığım için Windows için Tlauncher indir ve e, tıkladım mesela. Şimdi şurada Tlauncher indiriliyor ama install. Tüm sürümleri göster. Doğrudan exe de yapabilirsiniz. Doğrudan exe indiriyorum. Starter Core. Yani aslında ikisi de aynı. Tlauncher bu uygulamanın canlı değişik. Evet diyoruz. Yani zaten bende Tlauncher var. Yani neyse işte indiriliyor. Ee, yani ben de olduğu için ben buradan e, kurulum tamamlanmadı. Gerçekten iptal etmek istiyor musunuz? Evet. Şimdi arkadaşlar ben de Tlauncher olduğu için zaten görüyorsunuz. Yani indirmeme gerek yok ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben şu ikisini çöpe atayım. Şöyle. E, ben de Tlauncher olduğu için direkt T-Launcher'a geliyorum. Upgrade. Sizde de ilk başta böyle bir şey olacak. Ama yani ilk başta size sorular soracak ve o soruları cevaplamanızı isteyecek. Cevapladıktan sonra zaten direkt böyle bir şey yapacak. Ve mesela ben bu şeyi indirmedim. Fabric bir nokta on altı nokta biri mesela deneyeceğiz. Tabi daha yeni sürümler de var. Ben şimdilik sizin için bunu deneyeceğim. Şimdi kuruyoruz şu an. Sizde de sürüm indirme şey olacak. Ben bir nokta yirmi bir nokta beşi indirdiğim için şu an bunu deneyeceğim. Yani bir nokta on altı nokta bir. İşte burada tamam diyorsunuz. Ve sonra size T-Launcher'da Minecraft açıyor. Ama bazen böyle de şeyler gelebilir. Yani Fabric yapamayabilir. Neyse işte kuruldu.
Şimdi yani ben şimdi yirmi bir nokta beş yapacağım. Sizde zaten kurulacaktır. Şimdi bir yirmi bir nokta beşe yapacağız. Siz en yeni sürümü deneyebilirsiniz. Zaten bilgisayarınız yani bayağı iyiyse, Monster Notebook falansa e, bir nokta yirmi bir nokta beşi iyi kaldırabileceğini düşünüyorum ama eski şeylerdense yani zaten bakın şey yapıyor. Ama çok eski ise bir nokta on iki nokta iki deneyebilirsiniz. Ama yani bence bir nokta yirmi nokta bir de olabilir ama siz yani istediğiniz gibi yapın. Mesela ben bir nokta yirmi bir nokta beşe girdim. Buradan istediğiniz gibi. Bakın böyle. Hatta komutlar da yazılabiliyor. Ve yani yeni sürümlerde yani böyle F üç F dört yapıp şey yapabilirsiniz. Yani bir e, nokta on dokuzda da var sanırım. Neyse, video bu video bu kadardı. İnşallah yararlı olmuştur. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.